Bugün umut hakkıyla ilgili bir basın açıklaması yapacağız. Hepimizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarında önceki yıllarda idam cezası vardı. Çok uzun yıllar bu ceza varlığını devam ettirdi. Ancak Sayın Öcalan'ın yargılanması sürecinden sonra bu idam cezası kaldırıldı ve bir takım değişiklikler yaparak yasalarda ağırlaştırılmış müebbet gibi aslında idam cezasının neredeyse sonuçlarını doğuran bir yasal düzenleme yapıldı. Şimdi bugün umut hakkı tartışılıyor. Umut hakkı aslında bir hediye değil. Cumhuriyeti Devleti Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını kabul etmek durumunda. O nedenle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin mahpusların sonraki hayatları için umut etmelerini, umutlu yaşamalarını kısaca düzenleyen birden çok kararı var ve imzacı tüm devletlere bu konuda düzenleme yapma görevi veriyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevi. O nedenle umut hakkı yönünde düzenleme yapılması amacıyla birçok kurum bizler bir araya gelerek bir basın açıklaması hazırladık. Açıklamayı Desna arkadaşımız okuyacak.
Hoş geldiniz. Bugün 46 kurum, farklı sivil toplum örgütleri, meslek odaları ve meslek örgütleri olarak 46, toplam 46 kurum olarak yetkililere ve kamuoyuna umut hakkı çağrısı yapıyoruz. Ceza adalet sisteminin temel amacı bireyleri yalnızca cezalandırmak değil, aynı zamanda adil bir süreç içinde haklarını güvenceye alarak insanlık onuruna ve hukukun temel ilkelerine saygılı ceza infaz koşullarını sağlamak ve şartları oluştuğunda toplum hayatına geri dönüş imkanı tanımaktır. Bu bağlamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ömür boyu hapis cezasına mahkum edilen bireylerin cezalarının belirli bir süre sonra gözden geçirilmesine ve şartlı salıverilme talebinde bulunabilmelerinin temel bir hak olarak kabul etmektedir. Ancak Türkiye'de ölüm cezasının kaldırılmasının ardından belirli suç isnatları için öngörülen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, bu isnatlar neticesinde hüküm verilen mahpuslara hiçbir tahliye umudu tanımayarak insan hakları hukukuna aykırı, ağır ve süresiz bir ceza infaz rejimi yaratmıştır. Özellikle Türk Ceza Kanunu'nun devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar ve milli savunmaya karşı suçlar başlıkları altında düzenlenen suçları örgüt faaliyeti kapsamında işlediği gerekçesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilenler koşullu salıverilme imkanından yararlanamamakta ve ömür boyu cezaevinde tutulmaktadır. AİHM, Türkiye'de bu uygulamayı ele alan kararlarında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının koşullu tahliye imkanı olmaksızın uygulanmasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesinde yer alan insanlık dışı ve aşağılayıcı muamele yasağını ihlal ettiğini belirtmiştir. Örneğin 2014 yılında 2014 tarihli Öcalan 2 Türkiye kararında mahpusun şartlı salıverilme imkanı olmaksızın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasının sözleşmenin 3. maddesinin ihlali olduğunu vurgulamıştır. Bu tespitler daha sonra Kaytan Türkiye, Gurban Türkiye ve Boltan Türkiye kararlarında tekrar edilmiştir. Gerçekten de koşullu salıverilme imkanı tanınmadan ölünceye kadar infazı öngörülen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ölüm cezasıyla benzerlik göstermektedir. Bunda özellikle mahpuslara hiçbir şekilde salıverilme umudu tanınmaması önemli bir etkendir. Bu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası infazı rejiminde mahpus ömür boyunca ağır tecrit koşullarında tutulmakta, toplumsal bağlardan koparılmakta ve onarılması imkansız bir biçimde yalnızlığa mahkum edilmektedir. Bu ceza, bireyin hukuken var olma hakkını elinden alarak topluma geri dönme olasılığını tamamen ortadan kaldırmaktadır. AİHM'in anılan kararları uyarınca Türkiye'de mevcut ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının ölünceye kadar infazının sözleşmenin 3. maddesine uygun hale getirilmesi, hükümlüye bir kısmı infaz edildikten sonra cezasını gözden geçirilme ve şartlı salıverilme talebinde bulunabilme hakkı tanınmasını gerektirmektedir. Bu konuda Türkiye'ye dair verilen ilk karar olan Öcalan 2 Türkiye kararının üzerinden 11 yıl geçtiği halde Türkiye tarafından bu ihlalin son bulması ve devam eden ihlallerin engellenmesi için hiçbir adım atılmamıştır. Bu noktada belirtmek gerekir ki yetkili merciler tarafından Türkiye'den sanık sayısına dair ayrıntılı veriler dahi kamuoyu ile paylaşılmamaktadır. AİHM kararlarının icrasının denetiminden sorumlu olan Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Kasım 2021 ve Eylül 2024 tarihli kararları ile Türkiye'yi bütün ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hükümlülerinin cezalarının infazının ceza adalet sistemi prensipleri ile uyumlu olarak gözden geçirilmesi ve şartla salıverilmeyi talep edebilecekleri bir mekanizma oluşturulması için yasal ve gerekli diğer düzenlemeleri yapması gerektiğine karar verdi. Türkiye'den bu gruba dair istatistiksel verileri de isteyen komite bu kararları bir daha Eylül 2025'te görüşecek. Sivil toplum örgütlerince Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin Türkiye'nin 5. periyodik raporunu değerlendirdiği 8-26 Temmuz 2024 tarihlerinde gerçekleştirilen 80. oturumunda Adalet Bakanlığı temsilcileri tarafından verilen verilerin oranlamasına göre mahkumiyetleri kesinleşmiş ve cezalarını çekmeye başlamış 4000'den fazla ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsünün olduğu değerlendirilmektedir. Bu ciddi tablo karşısında Türkiye'nin hukuk devleti olma iddiasını sürdürebilmesi için bu rejimin gözden geçirilmesi ve umut hakkını tanıyan düzenlemeler yapması gereklidir. Bu kapsamda mahpuslar için bağımsız ve düzenli gözden geçirilmesi düzenli gözden geçirme mekanizmaları oluşturulmalı ve ceza ve infaz sistemi insan onuruna uygun hale getirilmelidir. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Uluslararası İnsan Hakları normları gereği insan onuruna saygılı ve adil bir ceza sistemi kurmak için gerekli tüm yasal ve idari adımlar ivedilikle atılmalıdır. Bu kapsamda 22 Ekim 2024 tarihinde siyasi mecralarda Kürt sorununun çözümü bağlamında umut hakkının gündeme gelmesi, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve insan hakları hukukuna uyumu açısından önemli bir fırsat sunmaktadır. Dile getirildiği üzere umut hakkı zemininde gerçekleşen tartışmalar hukuki olduğu kadar siyasi ve toplumsal boyutlarda taşımaktadır. Bu nedenle ceza adalet sisteminin umut hakkı temelinde yeniden inşa edilmesi toplumsal barış ve insan hakları açısından bir gerekliliktir. Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Uluslararası İnsan Hakları normları gereği insan onuruna saygılı, adil ve insani bir ceza infaz sistemi kurmak için gerekli tüm yasal ve idari adımlar ivedilikle atılmalıdır. Bu hayati insan hakları ihlaline karşı güçlü bir toplumsal dayanışma oluşturulmalı, umut hakkı savunulmalı ve sürecin takipçisi olunmalıdır. Unutulmamalıdır ki umut hakkının tanınması ceza infazında adalet için bir de gerekliliktir. Hiçbir birey umut hakkından veya yeniden hayata katılma şansından mahrum bırakılmamalıdır. Türkiye, demokrasi ve hukuk devleti olma yolunda umut hakkını tanımak ve ömür boyu infaz rejimini kaldırmak için gerekli düzenlemeleri ivedilikle yapmalıdır. Bu hususu denetlemek parlamentonun yanı sıra aynı zamanda siyasi partilerden derneklere geniş bir yelpazeyi kapsayan sivil toplumun da sorumluluğudur. Toplumun her kesimini adalet ve insanlık onuru temelinde ömür boyu infaz rejiminin kaldırılması ve umut hakkının tanınması için ortak ses olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
ÖHD adına söz alayım ben de. İfade edildiği üzere Türkiye'nin önünde çok önemli ihlal kararları durmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ve çok açık ifade ettiği özellikle 2014 Öcalan kararı, 2013 Winter kararlarında umut hakkına ilişkin çok açık değerlendirmeler ve kararlar veriliyor. İnfaz rejiminin artık değiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu koşulsuz ve şartsız bir şekilde olmalıdır. Ve buna ilişkin de yakın zamanda değişim olmazsa Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu'na da bildirimde bulunacağımızı bildiriyoruz.
Söz ister misin? Başka söz isteyen yoksa? Açık.